Normalde yılandı. Baktım insan türünde de var bunlardan. <laughs> Şu anda yok yani. Allahu Ekber.
Ya ben hepsinden korkuyorum. Çok seviyorum bak, Allah var yukarıda, hepsini çok seviyorum ama uzaktan. Yani <laughs> minnoş tatlış, git git o tarafa git gibi seviyorum yani, elimde değil ne yap. Hepsinden çok korkuyorum. Dokunamıyorum.
Benim çok korktuğum bir hayvan var. Gerçekten çok korkuyorum. Size onu göstermek istiyorum şu anda. <laughs> Amanıza koyayım. <laughs>
Hayvan değil de daha çok küçük şeylerden, böceklerden. Birisini daha tanıyorum. Hadi gidelim. Böcek!
İnsan.
Ejderha, Pikachu, bir de dinozor. Bir de insanlar. Çünkü insanlar çok güzel hayvan taklidi yapabiliyor. Kimisi kedi oluyor, kimisi köpek oluyor, kimisi yılan oluyor. Mesela Snapchat.
En çok korktuğum iki tane var. Birisi hayvan olan yılan, birisi de insan olan yılan.
Bir hayvandan o kadar çok korkuyorum ki anlatamam. Aa, burada Allah!
Belki size komik gelebilir ama arı. O kadar korkuyordum ki Arımaya diye bir çizgi film var, onu bile izlemiyordum. Ben korkuyordum dedim ama hala korkuyorum. Böyle sesini duyunca ay öldüresi var beni deyip böyle koşuyorum sağa sola. Bal yemiyorum o yapıyor diye. Komik değil.
Ya kuş. Kuş yani. Bildiğin kuş. Böyle arabanın içinde hani uzaktan göreyim onu. Ya da böyle uçtuğunu falan. Ya da böyle tam yanıma yaklaşacak. Of çok kötü. Anlatamıyorum. Bakın şu an anlatırken bile böyle bir heyecan yaptım. Of çok kötü bir duygu. Kuş yani kuş.
Oli. Kanka delikanlı çocuksun, sakalın var. En çok korktuğun hayvan senin yılandı değil mi kanka? Yılandan <laughs> nefret edersin değil mi sen? Yılan!
Bunu burada söyleyip erkekliğe bok attırmak bilmiyorum nasıl olacak ama ben kertenkelelerden çok korkuyorum mesela. Yazın üstümde gördüm, öyle bir çığlık atışım var ki böyle ya, duyma.
Valla cinsi fark etmeksizin köpek dedim, Allah canım alıyor. Bak hani finosuymuş, kangalıymış, boyutu büyüklüğü, kilosu, cinsi cibiliyeti hiç umurumda değil. Ya, nefret ediyorum abi, sevmiyorum ya. Ha yaşasınlar bak, kimse hiçbirinin ölmesini istemem, benden uzakta.
Bal porsuğu ama hiç görmedim. Tıpkı trip atan bir sevgili gibi böyle.
Dürdane. Dürdane.
Peşini bırakmıyor.
Call me Dürdane.
Üf, hiç komik değil ya.
Dürdane.
Ya siz nasıl takip ediyorsunuz bunu ya?
Dürdane.
Genel anlamda görüş menzili içerisinde değilsem hiçbir hayvandan korkmam. Ama doğal ortamında gözünde pirzola gibi gözüktüğüm bir hayvandan korkarım.
Sonuç olarak düşünen birer hayvan olduğumuz için ben insan diyorum.
Yani.
Ay gençlik senin oğlunu sikeyim. Ay gençlik.
Şu sıralar balon balığı. Ava çıktığımda kullandığım misinayı herhangi birinizin ayağına taksam sizi rahatlıkla kaldırabilirim. Ama bu hayvan oğlu hayvan ne zaman gelse bu misinayı koparıyor. Hatta bildiğin nikel iğneyi yamultuyor. Süveyş kanalını hiç açmayacaklardı. Bitirdiniz Akdeniz'i be.
Evet, cevap veriyorum. Hepsi. Korkuyorum. Ne yapayım?
Sadece böceklerden korkarım. Komik ama tiksiniyorum ya. Küçüklükten kalan bir şey. Anlatmayacağım, çok iğrenç. Bir de büyükbaş hayvanlardan çok korkarım köyde. Böyle üstüne üstüne gözlen devre devre gelir ya, aklım gidiyor işte. Sanki boynuz kakacak.
Hani genelde herkes yılandan ya da fareden korkar ya. Ne kediden, ne yılandan, ne fareden korkuyorum. Böcekten korktuğum kadar. Üzerimde böcek olsa çığlığı basarım abi ya. Sanki dünyanın sonu geliyormuş gibi. Öyle bir korku.
Benim en çok korktuğum hayvan timsah amına koyayım. Bizim mahalledeki komşuda timsah var da. Sabahları geçerken bana dik dik bakıyor. Isırmaz değil mi o?
Benim en küçük böceklerden bile korkma gibi bir lüksüm yok. Çünkü ben entomoloji dersi alan bir bitki korumacıyım. Yani anlayacağınız böcekler iç içeyim. Ben böceklerle iç içeyim, bakabilirsiniz. Gördünüz mü arkadaşlar? Korkma gibi bir lüksüm yok. Bakın hepsi kardeşlerim.
Örümceklerden çok korkarım. Ve ilk kez bir örümceği şu an bizim evde yakalıyorum. Şimdi onu göstereceğim. Şunu görüyor musunuz? Şunu. Havaya ağ örmüş amına koyayım. Nesin lan sen? Ay, hareket ediyor.
Ben...
Hayvanların insanlara saldırma sebepleri genellikle insanlardan korkmalarıdır. Hayvanlar genellikle insan avlamazlar. Kalan sürede de saçmalayacağım. Hak ettiğimi düşünüyorum. Ya insan...
Ya bu şey olacak ama gerçekten köpek balığı. Ya denize girerim ama tek ayaklarım bastığı yere kadar. Devam gitmem. Çünkü denizde şaka olmaz.
Evet arkadaşlar. Bu hayatta en çok korktuğum hayvan Aleyna Tilki. Çok tilki be. Çok korkuyorum ondan. Hem de sarışın. Saçları var. İnsanlar onu parmakla gösteriyor. Hem de orta parmakla.
Bir takım insanlar. Çünkü bazıları hayvandan bile hayvan. Hayvanın adı var. Ama bazı domuzların adı yok. Çünkü onlar domuz.
Benim en çok korktuğum hayvanlar genelde iki ayaklı olanlar.
Kardeş örümcek şu kadar olsun kaçarım ha. Yani bildiğin kaçarım böyle değişik bir hayvan gibi abi ya. Böyle küçüklüğümden belli. Neyse kapat.
Yılan, köpek balığı, aslan, tilki, köpek, kedi. Bunları dememi bekliyorsanız moruk çok beklersiniz. Hayvanları gerçekten çok seviyorum. Benim en çok korktuğum hayvan insanoğlu. İnsanoğlu. Evet.
Yakın kız arkadaş görünümlü yılan türünden çok korkuyorum. Hani tehlikeli mi değil mi anlayamıyorsun. <laughs> Sonradan zehrini falan akıtıyor. Bence çok korkunç. Anakonda olur, kobra olur. Yani hepsi <clears throat> Allah belanı.
Babam bana şey demişti. İnsanları tanıdıktan sonra hayvanları sevmeye başladım. Sonra dedi ki kardeşini tanıdıktan sonra seni sevmeye başladım. Soruyla ilgili değil ama ben bunu söylemek istedim. Babam beni çok severdi. Soruya gelecek olursa yılan.
Köpek tabi lan. Siz korkmuyor musunuz kardeşim? Gece 11-11.30 arası bizim semte bir uğra. Hayvan haklarına saygılısın ya. Onlar da sana ne kadar saygılı öğrenirsin.
Biraz garip bir şey olacak ama uçan her türlü hayvandan korkuyorum. Hem de öyle böyle değil yani. Hani köpek yanımda havlasa üzerime atlamaya çalışsın. O uçan şeylerden korktuğum kadar o köpekten korkmam. Bir fobi olmuş yani. Bilinçaltında ne yatıyor ne ediyor bilmiyorum. Durum bu.
Saymaya kalksam 15 saniye sığmaz. Korkmadığın hayvan var mı diye sorulması lazım bana. Ben de böyle bir cinsim.
Artık korkmak mı denir, tiskinmek mi denir bilmiyorum. Örümcek gördüğüm anda duramıyorum ortamda. İmkanı yok, sikseler duramam.
Aslında geçen seneye kadar sadece böceklerdi. Geçen sene benim odama yarasa girdi ve ondan sonra uçabilen tüm hayvanlardan da korkmaya başladım. Gerçekten Allah belanızı versin. Hani ne yapacağınız, nereden çıkacağınız hiç belli olmuyor.
Benim örümceklere karşı bir fobim var. Yani aslında ya örümceğe karşı ayrı işte. Yani böyle 8 bacağı var. Kıllı mıllı böyle küçücük. Bacakları upuzun böyle. Ne bileyim korkunç geliyor. Ne dedin?
Bence en tatlı hayvan.
Örümcek ama kesinlikle korktuğum için değil, sadece sevmediğim bir hayvan. Onun içinde gördüğüm zaman garip tepkiler verebiliyorum.
Hayvanları insanlardan daha fazla sevdiğim için korktuğum bir hayvan yok ama böcek var, o da örümcek. <laughs> Lanet olsun, gördüğüm anda çığlık atarak uzaklaşıyorum. Yani boyut olarak fark etmiyor. Minnacık bile olsa duramıyorum orada. Zararsız bir şey ama fobi işte.
Fareleri hiç sevmiyorum. Geçen bir kadınla konuşmaya girdim. Alman. Bir çocuğumun kedisi, öbürünün kuşu var, öbürünün köpeği var. Birisi de odasında fare besliyormuş.
Abi yarasa. Küçükken bizim eve girdiydi, böyle bir şey yok. Bilinçaltımda böyle çok tehlikeli şeyler var onunla alakalı yani. Bir dönem o şerefsizler yüzünden ben, şahsen ben vampirlere inanmış adamım ya. Oğlum eve girdi diyorum, eve eve.
Aslında ben sürüngen hayvanların hepsinden korkarım. Bir de uğur böceği. Uğur böceğini elime alamam. Kesinlikle dokunamam. Siz nasıl alıyorsunuz ya?
Kurbağa. Böyle vıcık vıcık. O sesi, dili. Hatta bir arkadaşım bir kere telefonu karıştırmayayım diye ekranına kurbağa koymuştu.
Çok acıtır.
Ya ben şu balinalardan çok korkuyorum. Cidden böyle sanki hani gemiyle giderken alttan kocaman bir balina çıkacak da böyle gemi çıkacak gibi yani. Balina sanırım, evet. Balinalardan korkuyorum.
Örümcek. Yani çok küçük bile olsa çok korkarım. Yani geçen tuvalette gördüm ve gerçekten yapmadım tuvaletimi. Tuttum. Tutmayı tercih ettim. Çünkü onunla aynı ortamda olamazdım. Çünkü çok korkuyorum.
Benim en çok korktuğum hayvanla arkadaşlarım dalga geçiyor. Çünkü ben kurbağalardan korkuyorum. Evet, kurbağa. Hem de anlamsızca çok korkuyorum. Fobim var. Yani fobi haline geldi artık bende. Gördüğüm an koşarak uzaklaşıyorum. Ki yani hayvanın hiçbir zararı yok.
Sanırım yılan. Yani çoğu rüyamda yılan gördüğüm için sanırım böyle bir izlenime kapıldım ama bilmiyorum, çok korkuyorum.
Yani kertenkele, timsah. İkinci, üçüncü sıralarda gelir ama en korktuğum derseniz yılan. Yılandan korkarım. Yalandan korktuğum kadar. Ya da bir tersi. Neyse. Küçük hayvanlardan da kork. Mesela kara Fatma.
Şu siyah yaratıklar beni benden alıyor. Kara böcek, hıy, örümcek. Fotoğraflarını bile görmem yetiyor korkmam için. Tüm tüylerim böyle ayağa kalkıyor resmen.
En korktuğun hayvan? Kuş. Çok korkuyorum. İnanamıyorum.